Saygıdeğer meclis üyesi arkadaşlarımız, Nisan ayı olağan meclis toplantısına hepiniz hoş geldiniz diyoruz. Toplantımız Ünye'mize ve ülkemize hayırlı olsun dilekleriyle toplantıyı açmış bulunuyoruz. Kaledere Mahallesi'nde hepinizin malumu olduğu üzere bir iş merkezi projemiz vardı. Burası da arkadaşlar on üç Nisan Salı günü ihalesi olacak.
Ünye Belediyesi iki bin yirmi yılında yüzde yetmiş dört gerçekleşme oranıyla yüz beş milyonluk bütçesinin yetmiş sekiz milyon liralık kısmını gerçekleştirmiştir. Yıllar itibariyle baktığımızda altmış dört milyon iki bin on sekiz yılı, yetmiş sekiz milyon iki bin on dokuz, iki bin yirmi yılı yetmiş sekiz milyon, iki bin on dokuzda aynı gibi gözükse de iki bin on yirmi yılında Covid sebebiyle birçok gelirimiz gerek, e, vatandaşımızın rahatlatılması adına erteleme sonucu ertelenmiş ve tahsilatlarımızda o sebeple biraz bir düşüş söz konusu olmuştur. Ama yıllar itibariyle baktığında yine gelir seviyemiz üst seviyede gerçekleşmiştir. Yıllara göre gider gerçekleşme bütçemiz. Burada faaliyetlerimizi yürütürken öngördüğümüz planlanan bütçeler içerisinde bütçeleri kullanarak faaliyetlerimizi eksik kalmadan tamamladığımız harcamalarımızı gösteriyor. yüz beş milyonluk öngörülen gider bütçesinde yetmiş iki milyonluk gerçekleşmesiyle yüzde altmış sekizlik bir gider bütçesi gerçekleşme oranı mevcuttur. Zamanda Özel Kalem Müdürlüğü ile ilgili dört milyonluk bir gider bütçesi ayrılıp bir milyon yedi yüz yedi binlik gerçekleşmiş. Basın yayınla birlikte üç dört yüz. Burada dikkat edilmesi gereken, en çok dikkat çeken konu özel kalem ve basın yayın hizmetlerindeki bütçelerimizin büyük bir kısmını Fen İşleri Müdürlüğü'nde hizmet, vatandaşımıza hizmet olarak kullanılmasında. Ünye Belediyesi'nin yıllar itibariyle müdürlük bazındaki harcamalarına bakıldığında iki bin on sekiz yılında Özel Kalem Müdürlüğü beş milyon üç yüz bin, iki bin on dokuzda bir buçuk milyon, iki bin yirmi yılında bir milyon yedi yüz bindir. Bu Özel Kalem Müdürlüğü içerisindeki bir milyon yedi yüz binin içerisinde belediye kadrosunda, daha doğrusu bütün müdürlüklerin içerisinde belediye kadrosunda çalışan işçilerimizin maaşlarıyla birlikte değerlendirmek gerekir. Bunun büyük bir kısmı, bir milyona yakın kısmı belediye personeli, yani maaşlardan oluşmakta. Temsili ağırlama yanlış hatırlamıyorsam üç yüz binlik bir rakam vardı. Bunun da büyük bir kısmı yine Covid kapsamında e, bu maske dağıtımı ve sağlık ekipmanlarının dağıtımında kullanılmıştır. iki bin on sekiz ve iki bin yirmi yılları arasında sadece iki müdürlüğün on dört milyonluk bütçesi iki milyon olarak gerçekleşerek on iki milyonluk bir bütçede planlanana göre özel kalem ve basın yayında gerçekleşen arasında bir azalma olmuş. Bu azalma da Fen İşleri Müdürlüğü'nde gördüğünüz gibi altı milyonluk yatırım planlanırken on milyonluk, altı milyonluk Yatırım gerçekleşirken on milyonluk yatırıma aktarılmıştır. Yani buradaki kaynaklarımızı yine vatandaşımızın hizmetine sunmak adına Ünye Belediyesi tarafından kullanılmıştır. Covid sürecinde Ünye Belediyesi kültürel anlamda bazı faaliyetlerde eksik kalınmış gözükse bile Covid'e yönelik aldığımız tedbirlerle yaklaşık beş yüz bin adet maske dağıtımımızla halkımıza ücretsiz olarak yaptığımız dağıtımlarla bu süreçte destek olmaya çalıştık. Yine bu bağlamda Biz Bize Yeteriz Türkiye'm kampanyasına yine Ünye Belediyesi olarak bireysel anlamda her birimizin katılımıyla katkılarımız olmuştur. Yine Ünye Belediyesi Covid sürecinde bu süreçte sıkıntı çeken çocuklarımızı ve yaşlılarımızı en azından bu stresi dağıtmak adına izinli oldukları günlerde bizzat Başkan Bey ve ekibi tarafından ziyaretlerle gönüllerini fethetmeye çalışmıştır. Maske dağıtımlarımızın çoğu hazır aldığımız maskelerin dikilmesi suretiyle, bir kısmı da en ucuz maliyetle temini suretiyle gerçekleştirilmiştir. Yine Ünye Belediyesi'nde Ramazan döneminde altmış sekiz bin yüz elli kişiye üç çeşit yemek ulaştırma, on bin kişiye gıda kolisi yardımı yapılmıştır. Sokağa çıkma kısıtlaması sebebiyle bu hizmetlerimizin tamamı evlere servis şeklinde gerçekleştirilmiştir. altmış beş yaş üstü ve kronik rahatsızlığı olan vatandaşlara da yine onların ihtiyaçlarını karşılayabilmek adına dokuz bin yüz adet gıda kolisi ihtiyacımız sekiz araçlık dağıtım ekibiyle tamamlanmıştır. Görsellerini kısaca geçiyorum. Hazırlanma süreçleriyle ilişkin görseller, dağıtımı ile ilgili görseller. Aşure kampanyası çerçevesinde halka açık mekanlarda aşure dağıtımımız yapılmıştır. Yine gıda kolilerinin vatandaşlarımızla buluşturulmasına gayret edilmiştir. Ve Ünye Belediyesi özellikle bu süreçte çok büyük fedakarlıkla çalışan sağlık ekiplerimize bir nebze olsun destek verebilmek adına gerek ekipman olarak, gerek araç olarak, gerekse dağıtım elemanı olarak destek vermeye gayret etmiştir. Bu bağlamda az önce bahsettiğim beş yüz bin adet maskenin yanında yoğun bakım ünitesinde kullanılmak üzere dört yüz adet e, yoğun bakım elbisesi, yüz koruyucu siperlik maskeleri, su takviyemiz hala şu anda da hali hazırda hastaneye devam etmektedir. Gerekli olan dezenfektan, çamaşır suyu, sıvı sabun gibi desteklerimizi de sürdürmenin yanında özellikle geçen yıl Ramazan ayında e, Covid sürecinin başlamasına, başlamasına mütakiben camilerimizin yaklaşık yirmi bin metrekare olarak burada gözüküyor ama ilave olarak yirmi iki bin metrekareye ulaştı bu sayı. yüz yetmiş beş yüz seksen, yüz seksene yakın merkez ve merkez köyleri, merkezi ilçeye yakın olan camilerin tamamında iç dış dezenfektan hizmeti sunulmuştur.
Yine Ünye Belediyesi'nde e, şu anda da hala aktif olarak kullanılmakta olan acil kısmında Covid hastalarının karşılanmasında normal temassız, normal e, vatandaşlardan daha sağlıklı bir karşılama ve tedavi ihtiyaçlarının giderilebilmesi için mesafe kuralları da düşünülerek bir konteyner e, öz varlık olarak Ünye Belediyesi'nde gözükmekle birlikte kullanım olarak hastaneye tahsis edilmiştir. Şu anda aktif olarak da kullanımı devam etmektedir. Yine ekiplerimiz bu süreç içerisinde yaklaşık bir yıldır e, süren bu süreç içerisinde Ünye Belediyesi olarak aktif şu anda dört tane fiili aracımız personelleriyle birlikte yedi yirmi dört hizmetlerine devam etmekle birlikte on bin litreye yakın, yakın yakıt desteğimizle bu fiilasyon ekibi, e, Vefa grubu, e, Covid ekibine destek olarak Ünye Belediyesi tarafından sağlanmaktadır. Yine belediye başkanımızın yaşlıların izin gününde yaptığı ziyaretlerle ilgili görseller. Temizlikle ilgili Covid sürecinde Çevre Temizlik İşleri Müdürlüğümüzün çevre temizliği ile ilgili yaptığı görseller. Camilerin temizlenmesi, iç dış dezenfektanı ile birlikte halıların yıkama kurutma işlemi de tam bir e, temizlik süreci yaşanmıştır özellikle camilerimizde. Yine ihtiyaç sahibi öğrencilerimize yüz otuz adet tablet desteğini yine bu süreçte sağladık.
Yerel işletmelerin ilçemize faaliyet gö- gösteren ulusal marketlerle rekabet gücü olmadığı ve ulusal marketlerin sayısının artmasının önüne geçebilmek adına ulusal marketlerden iş yeri açma ve çalışma ruhsatı hariciyle, haricinde elli bin T L ek ücret alınması talebi. Zabıta Müdürlüğü.
Başta belediye başkanımız olmak üzere bu yerel işletmelerin ilçemizde faaliyet gösteren ulusal marketlerle rekabet gücünü artırabilmek amacıyla bunlara bir ücret, ekstra bir ücret konusunu istedik. Bunu da meclise getirdik, meclis kararıyla. Bizim teklifimiz e, ruhsat harcıyla beraber artı elli bin lira. Her işletme başı. Bu konuyla ilgili isterseniz ünyemizde şu anda mevcut olan Fiskomar, bir adet Fiskomar, iki adet Ankamar, iki adet Migros, üç adet Carrefour, yirmi beş adet A yüz bir, on adet Şok ve on sekiz adet BİM marketler zinciri var. Gündemin altıncı maddesini oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler,